Bir derece öğrencisi T Y T matematik problemlerine nasıl yaklaşır? Gelin beraber bakalım. bin dokuz yüz doksan yılındaki on üç on beş yaş arası çocuklardaki sigara oranını iki bin yirmi yılındaki ile karşılaştırmış. bin dokuz yüz doksan yılındaki çocuk sayıma daha kolay olması için yüz x diyeceğim. Dolayısıyla yüzde otuz beşi de otuz beş x olarak gelecek karşıma. iki bin yirmidekine de yine benzer şekilde yüz y diyorum. iki bin yirmide sigara kullanma oranı yüzde yirmi beş olduğundan dolayı yirmi beş y diyeceğim. Şimdi benim dikkat etmem gereken nokta otuz beş x ve yirmi beş y eşitmiş. Soru bana böyle diyor. Dolayısıyla otuz beş x eşittir yirmi beş y diyorum. Şimdi soru bir oran sorusu olduğu için değer verebilirim. Çünkü sonuçta birbirlerine oran oranlarını bulacağım. otuz beş ve yirmi beşin ekoku yüz yetmiş beş eder. Dolayısıyla en küçük x ve y için yüz yetmiş beş diyebilirim bunlara. Buradan x benim için beş, y de yedi olarak gelecek. E, bin dokuz yüz doksan yılında yüz x çocuğum vardı. O zaman toplamda beş yüz kişi var. iki bin yirmi yılında da yüz y çocuğum vardı. Demek ki toplamda yedi yüz çocuk var. Artış iki yüz. bin dokuz yüz doksan yılında beş yüz kişiydik. beş yüz, iki yüz, yüzde kırklık bir artış var demektir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olarak karşımıza gelir.